Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir çörek tarifim var. Bu çöreğin bütün katları tek tek sayılıyor. Çok lezzetli bir çörek oldu. Israrla yapmanızı tavsiye ediyorum. İsterseniz tarifimizin hemen yapım aşamasına geçelim. İlk önce yoğurma kabımın içerisine şöyle bir tatlı kaşığı şekeri alıyorum. Üzerine bir paket mayayı alıyorum. Bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı da ılık su ekliyorum. Daha sonra da bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Başı sadece bir parmak eksik. Ve bir tane yumurtanın akını karışımın içerisine ekliyorum. Sarısını üzeri için ayırdım. Daha sonra şöyle bir karıştırdıktan sonra diğer malzemelere geçiyorum. Yumurtanın sarısını kenara ayırdım. Şimdi unun bir miktarını ekledim arkadaşlar. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Spatulam ile güzelce bir toparlıyorum. Unu azar azar ekleyerek hamurumu toparlayacağım. Toplamda beş bardak un kullandım. Her unun su alma kapasitesi farklı olduğu için ufak tefek değişiklikler olabilir arkadaşlar. Bu yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlayalım. Unun kalanını da ekleyip spatulamı içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Hamurun kıvamı videoda görüldüğü gibi yumuşak arkadaşlar. Sizler de mutlaka bu şekilde yumuşak bir hamur hazırlayın. Toparladıktan sonra üzerini kapatıp mayalanması için bekletiyorum. Bu arada çöreğimin iç malzemesini hazırlıyorum. Bir çay bardağı tahin ve bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum arkadaşlar. Güzelce karıştırıyorum. İsterseniz siz şeker ekleyebilirsiniz. Ev halkı şekeri sevmediği için ben şeker kullanmıyorum. Burada iki yemek kaşığı şeker kullanabilirsiniz. Bu şekilde iç malzemeyi de hazırladıktan sonra hemen hamurumun üzerini açıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel mayalanmış. Şöyle bir havasını aldıktan sonra hemen bezeleri hazırlıyorum. Toplamda altı adet beze hazırladım. Bu bezeleri kenara aldıktan sonra hemen bir tanesini tezgahın üzerine alıp elimle bu şekilde düzeltiyorum ve oklavam ile açmaya devam ediyorum. İsterseniz merdane de kullanabilirsiniz burada.
Gerçekten çok güzel bir çörek oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Kat kat ve yumuşacık bir çörek oldu. Yapılması da çok kolay. Misafirlerinize gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Beş çayına yapabilirsiniz arkadaşlar. Fazla yaptığınızda dolaba da koyabilirsiniz. Açtığım bezenin içerisine hazırladığım iç malzemeden iki üç yemek kaşığı ekleyip fırça yardımı ile sürüyorum. Güzelce her yerine sürdükten sonra ortadan kesiyorum. Yapılması da gerçekten çok kolay ve pratik oldu. Birazcık üzerine ceviz ekledim arkadaşlar. Yine ceviz de arzuya bağlı. Ceviz eklerseniz tabii ki daha bir lezzetli oluyor. Tam ortadan ikiye kestikten sonra aynen videoda gördüğünüz gibi katlıyorum. Daha sonra da bu şekilde katlıyorum. Şöyle küçük dikdörtgen şeklini veriyorum arkadaşlar. Yapılışı bu kadar. Aynı şekilde diğerini de yapıyorum. Hazırladığım çörekleri hemen tepsime alıyorum. Bu arada diğerini hazırlamaya geçiyorum. Hemen şöyle kısaca bir tane daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Yine bezemi tezgahın üzerine aldıktan sonra altına üstüne un ekleyip oklavam ile açıyorum. Çok fazla inceltmenize gerek yok. Normal bir şekilde açabilirsiniz. Açtıktan sonra iki üç yemek kaşığı kadar hazırladığım e, harcımdan içerisine ekleyip fırça yardımı ile sürüyorum. İsterseniz burada haşhaş da kullanabilirsiniz veya e, sadece tereyağı eritip dökerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tahinli sevmiyorsanız onları da deneyebilirsiniz. Aynı şekilde yine cevizi ekledikten sonra dikdörtgen şeklinde katlıyorum. Aşağı yukarı dört parmak genişliğinde katladım arkadaşlar. Daha sonra da aynen videoda gördüğünüz gibi bu şekilde katlıyorum.
Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Hazırladığım çöreklerin tamamını tepsinin içerisine aldım. Toplamda on iki adet çörek oldu. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürdükten sonra isterseniz üzerinde çörek otu veya susam kullanabilirsiniz. Daha sonra önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırınımda altı üstü kızarıncaya kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi çörekler pişti ve fırından çıkardım. Gerçekten üzeri çıtır çıtır, içi kat kat çok güzel bir çörek oldu. Altı üstü de çok güzel pişmiş gördüğünüz gibi. Deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Şöyle bir de size içini kesip nasıl kat kat olduğunu göstermek istedim arkadaşlar. Siz videomun son halini izlerken artık ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.